Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün izleyicimin hesabında M4 bugunu deneyip kalan UC'lerle maskara çantası çıkartmaya deneyeceğiz, çalışacağız. İnşallah hayırlısıyla izleyicimin istediği bütün eşyaları çıkartırım. Şimdi öncelikle bugumuzu deniyoruz. Şimdi günün ilkine tıklıyoruz, iptal diyoruz, UC'ye tıklıyoruz, çıkıyoruz ve onlu basıyoruz. İnşallah çıkar. İki defa bunu açacağız. Kalan UC'lerle de oradan maskara çantasını çıkarmaya çalışacağız. Çıksaydı en başta çıkar diye düşünüyorum. Ama inşallah yanılırım. Yok. Bir tık moralim bozuldu şu an. Şimdi tekrar dönüyoruz. Günün ilkini tıklıyoruz, iptal diyoruz. UC'ye tıklıyoruz, çıkıyoruz ve onlu vuruyoruz. Ne olur çık. Bu çarkta şanssızım. Kendime de çıkartamadım. Ama bazı izleyicilerime çıkmış. Yorumlar kısmında belirtmişler. İşte taktiği kullanıp çıkarttım diyenler de var. Şans işi. Kim oyuncu binlerce UC yatırır çıkartamaz. Kim oyuncu hemen çıkartır, yani şansa bağlı. Şansın varsa çıkartırsın. Şansın yoksa binlerce UC'ye bas çıkartamazsın. Çıkartamadım. Kusura bakma Yasin, çıkartamadım. Şimdi maskara çantasına geçelim. Maskara çantası bu. İnşallah çıkartırız. Bir onlu basalım. Sonra tek tek açıp şansımızı deneyelim. Kalbim güm attı. Ve vere vere klasik sandık kuponuna döndü ya. Uzay dostu seti de yokmuş iyi ki hesapta. <laughs> Biraz telafi olmuş oldu. Bir onlu daha açalım neyse, artık tekli açmayalım. Sizi bekletmeyelim. Şimdi tekli açsam olmayacak. En azından böyle heyecanlı oluyor. Işıldayan yolcu seti. Garanti ödülde bir kedi başlığı mı verdi? Yolcu setinin başlığı herhalde.
Şunları aldık. Abi de bunu aldık. Dayımın bir esprisi vardı. Biz küçükken yapıyordu bunu. Aldın mı aldın mı derdi. Bizi de çocukluk aklı neyi derdik? Babayı derdi. Şu an biz de çarktan ve sandıktan babayı almış bulunuyoruz. Ve çocukluk aklı her zaman biz bu şakayı yiyorduk. Her zaman neyi neyi deyip bu babayı lafını duyuyorduk. Şimdi oyunda da duydum babayı lafını. <laughs> Sandıktan da babayı aldık. Çarktan da. <laughs> Maalesef çıkartamadım. Kusura bakmayın. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.